İngiltere'de Metropolitan Polis Teşkilatı, Met, eski Formula bir yarış pilotu Gerhard Berger'in bin dokuz yüz doksan beş yılında İtalya'da gerçekleşen San Marino Grand Prix'sinden sonra çalınan Ferrari'sinin yirmi sekiz yıl sonra bulunduğunu açıkladı. Met'ten yapılan açıklamada, Nisan bin dokuz yüz doksan beşte İtalya'nın Imola kentinde düzenlenen San Marino Grand Prix'sinin ardından iki Formula bir pilotunun Ferrari'lerinin çalındığı ancak Berger'in sahip olduğu kırmızı Ferrari F beş yüz on iki M model lüks otomobilin yirmi sekiz yıl sonra bulunduğu belirtildi. Met'ten yapılan açıklamada, Ocak ayında, iki bin yirmi üç yılında Birleşik Krallık'taki bir komisyoncu aracılığıyla Amerika Birleşik Devletleri'li bir alıcı tarafından satın alınan bir araç üzerinde kontroller gerçekleştiren Ferrari, aracın çalıntı olduğunu ortaya koyan bir rapor verdi. Organize Araç Suçları Biriminden polisler, kapsamlı araştırmalar yaparak aracın geçmişini ortaya çıkardı ve aracın çalındıktan kısa bir süre sonra Japonya'ya gönderildiği, iki bin yirmi üçün sonlarında ise İngiltere'ye getirildiği ortaya çıktı, denildi. Daha sonra, dört gün içinde aracın geçmişi tespit edilerek, Gerhard Berger'in Ferrari'sinin izi sürüldü ve İngiltere'den ihraç edilmesini önlemek için araç Met'in mülkiyetine geçirildi. Soruşturmayı yürüten polis memuru Mike Pilbeam, konuyla ilgili yaptığı açıklamada, yaklaşık üç yüz elli bin sterlin değerindeki Ferrari, yirmi sekiz yıldan fazla bir süredir kayıptı. Soruşturmalarımız çok titizdi ve dünyanın dört bir yanından yetkililerle temasa geçtik. Ulusal Suç Ajansı'nın, N C A, yanı sıra Ferrari ve uluslararası otomobil bayileri de dahil olmak üzere ortaklarımızla hızlı bir şekilde çalıştık. Bu işbirliği aracın geçmişini anlamamızda ve ülkeden çıkışını engellememizde etkili oldu, ifadelerini kullandı. Haberimiz bu kadar. Magazin ve haber içeriklerinin devamının gelmesini istiyorsanız lütfen videoyu beğenip, kanala abone olmayı ve teşekkürler butonundan bizleri desteklemeyi unutmayın. Desteğiniz için şimdiden teşekkürler, hoşça kalın.